Şu anda bu çabaya rağmen ineğimizi çıkartamadık. İtfaiye geldi, onda bir şeyler yapamadılar. Çekip gittiler. Şu anda devlet yetkililerine sesleniyorum. Yardım bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda şu deredeyiz. yedi saat oldu. Şu anda herhangi bir yardım gelmedi. AFAD'dan. İtfaiye geldi, boş döndü. Devlet yetkililerine sesleniyorum. Lütfen yardım edin. Lütfen. Şu anda Yakacık Yenimahalle, Yakacık Mahallesi'nde oturuyoruz. Bizim ineğimiz şu dereye uçmuştur. Şu anda itfaiye ekipleri de geldiler. Bir şey yapamadılar. Şu anda yardım bekliyoruz şu anda. Görüyorsunuz şu anda yaklaşık altı yedi saat mahsuru şu anda. Burada kaldık. İneğimiz şu anda canlı. Çıkartamıyoruz. Bize yardımcı olursanız çok sevinirim.